Evita.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Ares'i görmeye gidiyoruz. Hadi.
Evet, elim tut anneciğim. Bir tanesinden bırak.
Yürü annem. Aa, Evita korkuyor. Ares, Ares.
Alex.
Oo, şunun tatlılığına bak.
Alex.
Dur ben şimdi onu yakalarım.
Arkadaşlar.
Ne yaptık?
Tamam.
Ares'i yakaladık. Hoş geldin Ares.
Çok tatlı.
<laughs> Tatlı mı? <laughs> Öp bakayım onu.
<laughs>
Çok tatlı ya. Ares, Ares.
Dünyadan daha tatlı.
Senden daha mı tatlı sence?
Dünyadan daha tatlı.
Jina'dan mı? Ay ya. <laughs> O da tatlı ama Jina da tatlı anneciğim.
Çok tatlı.
Ay şunun kulaklarına bir bakın.
Yiyeceğim onu, yiyeceğim.
Annem onu boğacaksın. Bırak bir bakayım. Bırak bir bakayım. Ares, Ares.
Alex, Alex attım.
Oo, tatlım. Hadi koş. Koş anneye koş. Ares koş anneye koş koş koş. Annesiyle kavuştu. Gel bakalım Evita.
Evet.
Bay bay.
Annesiyle koştu.
El salla bakayım onlara.
Görüşürüz. Alex anne.
<laughs> Şimdi ne yapacağız?
Şimdi onu onlar kovacağım.
<laughs> Korkutma onları.
Baba hadi.
<laughs> Koş bakalım.
Geliyorum ana.
Ha, dövme onları ama, tamam mı?
Geliyorum, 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 geliyorum.
Çoban, çoban. Çoban bırak da yesinler ya, günah. Bırak yesinler yemek.
Biraz onları kovayım.
Hayır kovma, gel buraya. Gel, eve gittiler. Koş önlerine, koş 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 koş. Koş.
Durun, durun, durun.
Yesinler, dönmesinler eve.
Hayır, dönüyorlar.
Sen ne biçim çobansın ya? Neredeyse hayvanları kaçırtacaktım buradan. Al şunu tut.
Biraz ot alayım. Gel.
Tut şunu. Aa, bir tane şurada kalmış.
Gel gel. Gel.
Aa, bak yemeklerini yiyorlar.
Yabancıyım ben.
Annem dur, korkutma onu. Korkutma. Arkadaşlarının yanına gitsin, bak gidiyor.
Aa, Alex'in annesi onun arkadaşıymış.
Ha.
Bakın. Kanalıma lütfen abone olun. Kanalıma olmayı, tintime basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.